Aferin sana.
Kızım, saçların çok yakışmış gerçekten.
Sen bir de dün gece benim halimi görecektin baba. Gözlerimi alamadım Toprak'tan.
Nasıl geçti yemek? Azra Hanım'la iyi vakit geçirebildiniz mi?
Aslında dün gece ben Toprak Azra olacaktık ama birisi daha vardı. Azra'nın sevgilisi.
Öyle mi?
Güzel bir gece geçirmişsiniz anlaşılan.
Çok.
Oğlum ben kalkıyorum. Bugün çok toplantım var. Senin de Ankara seyahatin vardı değil mi?
Ben gitmeyeceğim baba. Azra gidecek.
O niyeymiş evladım?
Son zamanlarda başarısı ortada. Ona çok güveniyorum.
Oğlum, ne kadar muvaffak olursa olsun kız daha işinde yeni sayılır. Azra iyi kız, hoş kız, akıllı kız ama bizden biri değil. Orada Ilgaz Holding'i temsilen bizden de birinin bulunması icap eder.
Bence de Çınar. Elçiliklerden gelenler seni soracaklardır. Azra'yı muhatap almak istemezler.
Haklısınız. Ben de gideyim. Zaten akşama döneceğim.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Çınar, aslında ben de sizinle gelseydim.
Niye?
Muhasebede kreşle ilgili imzalamam gereken evraklar vardı ya, onları hallederim.
Ya hayatım yorulmana gerek yok. Ben sana göndertirim, imzalarsın sonra geri alırım.
Sabahtan işim yok işte. Geleyim halledeyim.
İyi tamam. Ben de karımı daha fazla görmüş olurum. Aferin benim güzel karıma. Vallahi iyi kıvırdım bu işleri. Seni tebrik ediyorum.
Çınar, ben şu yarım kalan lise bitirme sınavlarıma tekrar girmek istiyorum.
Ya çok iyi düşünmüşsün. Ben de yardım ederim sana.
Tamam. Bir de İngilizce kursuna kaydoldum.
Ama ikisi birden fazla olmayacak mı?
Önce sınavlarını ver, ondan sonra kursa gidersin.
Neden Çınar? Ben ikisini de halledebilirim.
Halledersin tabii de. Yani ne bileyim, şimdi bir yandan kurs, bir yandan sınavlar, kreş var, sonra çocuklar var. Biraz fazla yüklenmiyor musun kendine?
Ben İngilizceyi de hemen öğrenmek istiyorum.
Peki. Ama kurs olmaz.
Neden?
Sana özel bir hoca tutarız. İstediğin zaman kreşe gelir birebir çalışırsın. Daha çabuk öğrenirsin. Hem benim güzel karım her şeyin en iyisine layık.
Teşekkür ederim.
Merhaba Toprak.
Merhaba Azra.
Çınar Bey, Ankara'daki toplantı için konuşma metni hazır.
Güzel. Aferin.
Ha Çınar Bey, şu ünlü Fransız şefin restoranı toplantı mekanına çok yakınmış. Rezervasyon yaptırmamı ister misiniz? Toplantıdan önce dosyalara bakarız.
İyi olur.
Tamam.
Çınar, benim de sizinle Ankara'ya gelmem gerekmez mi? Yani sonuçta sosyal sorumluluk projesiyle ilgili bir şey bu.
Yok hayatım. Gerek yok. Yani sonuçta açılış değil, kısa bir briefing olacak. Oraya kadar zahmet etme. Hem kreşte işler yok mu?
Kreş bugün durgun. Çocukları geziye götürdüler. Zaten aksi olsa böyle bir şeyi hiç teklif etmezdim.
Olsun, sen gene de zahmet etme. Biz Azra'yla hallederiz.
Peki. O zaman kolay gelsin size. İyi günler Necip Bey.
Sana da kızım. Evladım, kız da sizinle gelseydi ya, niye ısrar ettin? Nasıl bozuldu görmedin mi?
Farkındayım baba, merak etme. Ben onun gönlünü almasını bilirim. Neyse ben gidip şu metne biraz bakayım. Sonra görüşürüz.
Tamam oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.